Herkese selam, yepyeni bir yks 2024 kitap inceleme videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. 3 Eylül saat 12'den beraberiz. Ders çalışmaya tam bu saatlerde başlayacaktım. 5 saatlik bir çalışma planı koydum kendime. Yapacaklarımı da aldım yanıma. Derse başlamadan önce de bir kitap inceleme videosu çekmek isterim sizinle. Arkadaşlar bugün İşler Kırtasiye'den veya online İşler Kitap'tan aldığım 5 adet kitabı sizinle inceleyeceğiz. Bu arada Eylül dönemi de geldi, okullar da açılıyor. Kitaplara ihtiyacınız var hepinizin. İşler Kırtasiye'de büyük indirimler var. Oraya gidip o indirimlerden kitaplarınızı alabilirsiniz. Ayrıyeten Alper 5 kodunu da indirim koduna yazarsanız %5'lik bir indirim sağlıyor size. Küçük harflerle Alper 5 bitişik. Açıklamalar kısmına da yazarım arkadaşlar. Bu kod da bizden size hediye olsun. Şimdi gelelim kitaplarımıza. Arkadaşlar ilk kitabımız TYT Matematik'in Bilgi Sarmal Yayınlarından Matematik Soru Bankası. Kitap bu arada orta seviye ve ortanın bir tık üstü diyebileceğim bir kitap. Hani öyle çok kolay sorular yok diyebilirim. Orta seviyedeki arkadaşlar için iyi bir kitap. Ben de mesela orta seviyedeyim. 3, 4, 5 çözmüştüm ben geçen sene. Bu sene de orijinalden yaz tatilinde bayağı bir çözdüm. Tabii çok boş var. Kitabın yarısı boş ama yine de bayağı bir çözdüm diyebilirim. Sene içinde bu kitabı kullanmayı düşünüyorum. Başka kitaplar da bitiririm muhtemelen de. Sene içinde en çok bu kitabı bitireyim ki herkesin bitirdiği bu Bilgi Sarmal bitmiş olsun ve matematiğimiz bayağı bir pekişsin anlayacağınız. Dershanenin verdiği kitaplar falan da var tabii ki de. Ama bu kitap cidden kaliteli. Bilgi Sarmal, TYT Matematik şu şekilde göstertelim. Güzel soruları var içinde. Çok az bir şey çözdüm diyebilirim. Ortalardan çok az. İlk de 5-6 testi falan çözmüşümdür şurada. Şu şekilde diyebilirim. İlk kitabımız TYT Matematiğin Bilgi Sarmalıydı. Arkadaşlar kitap gerçekten kaliteli, alabilirsiniz. Daha sonra TYT Türkçe denemesi. Türkçem çok iyi değil. Ama yine de bir branş denemeleri almak istemiştim. Güzel bir kitap arkadaşlar. Ben şeyi okumuştum. Bunun zordan kolaya doğru gidiyormuş sanırsam. Yani insana geliştirdiğini göstermesi için. Ne kadar doğru bilmiyorum ama gerçekten güzel soruları var. Her YKS öğrencisinde çözdüğü bir Türkçe denemesi. Aynı şekilde alabilirsiniz. Gayet güzel. İçinde tam 40 tane yok, 20 tane deneme bulunuyor. 40 olsa bu kadar ince olmazdı herhalde. 20 tane deneme bulunuyor. 40 sorudan 800 soru yapar. Güzel bir TYT Türkçe denemesidir. TYT Sosyal denemesi. Yaz tatilinde en çok kullandığım kaynak oldu diyebilirim. TYT Sosyal çalışmıyorum arkadaşlar. Bu bir. Çünkü ileride çalışacağım. Fakat neredeyse haftada 1-2 tane sosyal denemesi çözmeye çalıştım. Analiz ettim. Hani haritalardan biraz biraz bir şeyler öğrendim. Birkaç tane terim öğrendim diyebilirim. Notlarını çıkartıyorum. Gayet güzel. Şu anda 10, yani çalışmamış biri olarak 15'i göremiyorum daha. 13 doğru, 12 doğru, 11 doğru, 14 doğru. Bir kere 15 doğru gördüm. 12 deneme falan çözdüm. Hani ortalama netime bakacak olursak 11-12 sosyalde çalışmadan fena değil ama bilmiyorum. Hani daha da gelişecek gibi duruyor. Şu coğrafyadan hiçbir şey bilmiyorum diyebilirim. Onu öğrendiğimde zaten ortalama 4-5 yapsak 17'lere 16'lara çıkarız inşallah. Çok kaliteli bir kitap. Hani hiç sosyal bilmeseniz bile Din ve felsefeden bildiklerinizle yapıp diğerlerini de analiz ederek geliştirebilir bir deneme diyebilirim size. Fakat zaten 15 üstündeyseniz alın çözün derim. Sabah veya akşam artık <laughs> ilaç gibi gayet güzel. Dediğim şekilde arkadaşlar, şimdi geldik iki tane baba zunga kaliteli yayınlar olan orijinale. Orijinalin TYT Matematik Soru Bankası'ndan <laughs> evet kaçında %25-30'u bitmiştir herhalde bende. Bazı da çıkmış sorularını çözdüm. Sonlardan işte çok fazla çözmedim diyebilirim ama başlardan mesela şuradaki konular bayağı temizlendi diyebilirim. Güzel bir kitaptır. Zor kitaptır arkadaşlar. Matematiğim o kadar iyi değil. Yani ultra bir matematiğim yok TYT matematikte ama kötü de değil yani. Orta ve ortanın üzerinde gidip geliyorum. Geometri yapsam gayet iyi olacak ama yapamıyorum. Bu kitabı neden aldım? <laughs> Şeyde öneriyorlardı. Hoşuma da gitti. Orijinal yayınlarını çok seviyorum. 9'da aldım, 10'da aldım, 11'de aldım soru bankasında. Hepsinin yarısından çoğu bitti ama tamamını bitiremedim. TYT için de alayım dedim de muhtemelen biraz sonlara doğru kalacak. Çünkü inanılmaz zor sorular var. Hani içinde şöyle size göstereyim arkadaşlar. Pembe test vermesi de. Sarılar basit şeyler. Bakın sarılar kolay. Şu maviler ÖSYM tarzı. Bunlar gayet zor. Bir de şöyle bir şey var. Pembe test. Müthiş bir şey ya. İnanılmaz zor sorular var. Bir tek rasyoneli fulllemiştim. Onu göstereyim dedim size. Sonra da çıkmış sorular. Kitabın en güzel yeri son 2-3 senede. Bu kitap bu arada 24 basım değil 23 basım. Siz 24 basımını alırsınız. Ben aldığımda 23 basım vardı. 24 yoktu. Çıkmış soruların hepsi var o konuyla ilgili. Müthiş bir kitap yani, alabilirsiniz arkadaşlar. TYT Matematik adına ama en sonlarda alırsanız sizin için daha yararlı olur diyebilirim. Ve son kitabımız Orijinal Matematiğin TYT Problemleri. Yine yaz tatilinde en çok çözdüğüm kaynaklar arasına girer. Son 2 haftadır problem çözmüyorum ama ara ara çözüyorum. Çok iyi. YouTube'da da bu arada bunu Nurettin Toprak hem konu anlatımını yapıyor. Ben bu arada şeyi okumadım. İlk de şu şekilde size de anlatalım. Mesela girdiniz oran orantı. Oranı size anlatıyor. Örnek soruları, örnek soruları. Burada işte konu anlatımını yapıyor. Ben buradaki soruları sadece oran orantını çözdüm. Sonra dedim ki acaba dedim ben şimdi buradan teste geçsem direkt testleri çözebiliyorsam hani konu anlatımını dinlemenin bir mantığı yoktur dedim. Ve de fark ettim ki problemlerim iyi olduğu için hani sorularını çözebiliyorum. O yüzden gerek duymadım konu anlatımını okumaya, oradaki örnek soruları çözmeye. Ama siz çözebilirsiniz. Çok iyi bir kitap. Problemleri size öğretir yani. Çok zor soruları da var içinde. Benim hoşuma giden, en çözmesini sevdiğim sorulardan bir tanesi diyebilirim arkadaşlar. Şu anda zaten karışım problemlerindeyim yanlış bilmiyorsam. Bir bakalım şöyle bir. Evet, karışım problemlerindeyim. Bitti bitecek diyebiliriz yani. Sonlarda da şöyle bir şey var. Bu benim yeni yeni gördüm. Geçen hafta gördüm. <laughs> O kadar bakmamıştım. ÖSYM tarzı deneme diye her biri 12 sorudan olmak üzere kaç tane vardır? 11 tane deneme. Çok iyi. 132 soru mu ne yapıyor yani? Gayet kaliteli. Bunlar bayağı zor sorular. Daha geçmedim. Kendime bunları hazır hissetmedim. Ama kitabın içinde de mavi testlerde ya da orijinal sorularda böyle sorular var yani. Gayet kaliteli bir problem kitabıdır. Bunu da alabilirsiniz arkadaşlar. Sorularınız olursa tekrardan yorumlarda buluşabiliriz. Dediğim gibi Alper 5 kodunu kullanabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi alışverişler arkadaşlar. Bay bay.